Golden Pickaxe'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlere yeni bir Master Builders bölümü gelecek. Çünkü ben bu oyuna bayıldım. Videodan önce de bayağı oynadım. Yani çok eğlenceli bir burada şey olması lazımdı. Creeper olması lazımdı. Ya waiting, ha tamam. Ya bir dakika boşu boşuna sizi hiç bekletmeyeyim ben. Direkt videoyu başlatıp şey yapayım. Ne başlatması, durdurup şey yapayım aynen. Haydi görüşürüz. Haydi ben geldim. Neden oldu bilmiyorum. Videoyu kapattım, 5 saniye sonra birden 10 saniye kaldı dedi. Ben hemen videoyu açtım tabii ki siz de bu durumdan haberdar olun diye. Ve geldik. Şimdi. Evet. Hadi ne yapacağız şimdi? Burada creative'de olmamız çok iyi. Pizza. Pizza, pizza, pizza. Yellow. Wool. Orange. Wool. Kenarlar içinde şundan. Tamam. Bu güzel olacak. İnşallah. Aa, üçgen olacak mı bilmiyorum. Yani olur mu da? Bunu bilmiyorum. Sucuk falan da yaparız üstüne. Ne yapıyorum ben ya? İlk önce biz yok, böyle yapmayacağız. 2, 3. Şöyle mi yapalım? Bence böyle yapalım. Hem tam getirmişim. Bunu şöyle yaparız. Tamam. Pizzamız hazırdır. Şimdi bunu afiyetle yiyebiliriz. Yanları birazcık kabarık oluyor pizzaların. Biz de şöyle yapalım. Daha 4 dakika var ve biz böyle, yani önceki bölümlerde de böyle olduydu. Fakat sonra çok büyük fail olduk. Yani hatırlayın, çikolata deyince aklınıza ne geliyorsa yani. Oba! Bir fail daha mı yoksa? Yok ya, yok, fail değil bu. Yok, bununla değil, şununla yapıyor. Ya şöyle yapalım ya. Tamam. Artık fail değil. Şimdi ne ya, red yasak. Carpet'ti galiba. Aynen. Şimdi sucuk yapalım üstüne. Çok da enfes gözüküyor ya. Şöyle rastgele serpiştirelim. Tamam, şöyle bir ısırsak yani. Çok da güzel zeytin yapalım. Black. Zeytinsiz olmaz.
Şenlendirecek pizzamızı. Tamam. Başka ne lazım bizim pizzamıza ya da şimdi pizza tamam. Şey yapalım, böyle Türklerde olur. Ama neydi? White. Ha, direkt wool, white wool denen bir şey yok ki. Tamam. Şimdi ya Minecraft sesi çok uyuz oluyorum. Şöyle hani belki yemişsinizdir, belki yememişsinizdir. Tam bilmiyorum. Böyle pizza yediyseniz yorumlara yazarsınız. Böyle hani ortasında birbirine yapışmaması için şey oluyor ya. Şöyle şey gibi şey. Neyse işte anladınız siz. 2 dakikada bundan bir 5-6 tane yapar mıyız? Yok ya, yapamayız. Ne yazıyorum ben ya durup dururken? Bunun etrafına bir kutu yapalım mı? Yapalım yapalım. Kaç blok ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok. Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'den dön. Çok hızlı. Ondan böyle build yapamıyorum ya. Uçmadan yapmam lazım. Oldu mu? Çok mu gitmişiz? Tamam. Şuraya da ketçap mayonez kutusu yapalım. Sosluk yaptık buraya da. İnşallah beğenirler yani. Onlar ister biz yaparız. Şöyle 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 şöyle. 2 blok mu oldu? Yok. Tek blok gene düz kalp bu sefer de. Gene. Ne olur bunun altına en güzel ne gider? Bir masamız var diyelim. Şu gider ya. Aynen. Güzel oldu değil mi? Başka ne yapacaktım ben ya? Mayonez böyle olmadı ya. Şey yapalım. Grey. Hah. Tamam, başka bir şey gerek yok. Kapak yapsaydık da 6 saniye kaldı.
Tamam ya, şunları ortalayamamışız ya. Tüh, bir blok soldan yapaydık. Neyse, güzel oldu diye düşünüyorum yani. Tabii milletinkine. Aha, ilk benimki. Kendime bundan veriyorum. Ki olmuyor tabii. Ki ya al işte ya, tutukluk yapan ekipmanlarla oynamak çok zor. Ne? Adam şey tutuyordu elinde. O şundan tutuyordu. Ay çok tatlı yapmamış mı ya? Ay ay ay. Ya bu güzel olmuş bayağı. Amazing benim. Gidip ben birinci olayım diye herkese gidip de he is my bleeding miydi? Eyes are bleeding. Bu ne şimdi, açıklasın biri bana. Buna bunu vereceğim ama. Yani birinci olmak için değil yani. Ben hiç birinci olmak ister miyim? Bak bir de yanına su şey yapmış. Ya biz yanına kola yapardık. Of. Aklıma... Ay bu da çok güzel yapmış. Amazing. Ya da good verelim buna ya. Aslında amazing. Tamam oldu. Minecraft müziğinin sesine ya. Lan. Tamam. Bu ne? Ana kaşık yapmış, bir dilimini almış. It's okay. Emre S Türk arkadaşımız. Kır. Kırılmıyordu. Good. Şu an şunu verdiğim bir kişi var. Ve hiç vermedim. Onu da saymazsak hiç kimseye it's okay altında vermedim ben. Niye beni böyle uzaklarda atıyor ya? Bak buna meh veririm ben. Meh. Meh. Report interview. Bir kişiyi report edince yani çok kişi böyle saçma sapan bir şey yaparsa mesela report edince adam mesela bu mini games'ten banlanıyor. Yapmak istediğim şeylerden biri de buydu da şu kötü olmuş. Meh. Aslında it's okay. Bol bol puan verelim adamlara. Bakalım adamlar bize ne verdi. Yani birkaç kişi de benimle aynı fikirde. Elinde tuttuklarını gördüm. Tabii yani değiştirmiş de olur. Ama bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurmam gerekti. Ve kusura bakmayın arkadaşlar, geri geldim. Bu sefer sonuncu olmadık. Yani videoyu durdurup bakabilirsiniz gerçi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve evet, videodan